Özgür Özel Mesut Özarslan'a hırsız diyor. Mansur Yavaş, Mesut Özarslan AK Parti'ye geçsin diye yahut MHP'ye geçsin diye sabah akşam dua ediyor. AK Parti ve MHP bu arkadaşı partilerine almamalılar. Bu iş Mansur Yavaş'ın tutuklanmasına kadar gider. Bayram değil, seyran değil. Bugüne kadar Mansur Yavaş'ın arkasında dimdik duran Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda safını her seferinde Mansur Yavaş'tan yana belirleyen, bugüne kadar Mansur Yavaş'ı öven Yılmaz Özdil dün çok ilginç, çok enteresan bir çıkış yaptı. Şunun altını çizeyim. Ha övüyordu bugün böyle demiyorum. Belki yeni görmüştür, yeni fark etmiştir. Çünkü Yılmaz Özdil'de son dönemde bir aydınlanma sezinliyorum. Ben bunu samimiyetle söylüyorum. Şimdi Yılmaz Özdil dün Sözcü TV'de tüm Türkiye'ye bir şey anlatmaya çalıştı. Ben dün kısmen vermiştim. Dikkatlerden kaçtı. İnsanlar buna, kamuoyu Yılmaz Özdil'in ne yapmak istediğine, neyi faş ettiğine pek odaklanamadı. Hadi bir kez daha bakalım Yılmaz Özdil ne diyor?
Belko'nun genel müdürü olmuş. Kim getirmiş onu Belko'nun başına? Mansur Yavaş. Tamam. İyi de sen CHP olarak senin hiçbir sorumluluğun yok mu? Portaş genel müdürü olmuşsun. Kim yapmış? Mansur Yavaş. E sen CHP olarak bir sorumluluğun yok mu? 2019'dan söz ediyorum. Sonra yetmemiş yönetim kurulu başkanı olmuş. Sonra yetmemiş baş danışman olmuş. Şimdi bakın Portaş denilen nedir? Kentsel dönüşüm, emlak, konut, asfalt.
Diyor ki şimdi bakın Portaş denilen nedir? Böyle devam ediyor böyle. Kentsel dönüşüm, asfalt, şu bu. Yani belediyenin en çok para dönen iştiraklerinden biri. Barış Yarkadaş'ından Tolga Erdoğan'ına. Yani CHP'liler aylardır bak bu Portaş patlarsa bu bir lağım, bunun altında herkes kalır diye bas bas bağırıyorlar. Aylardır. Ve ilk kez Yılmaz Özdil de bir dakika ya dedi. Bu Mesut Özarslan'ı tüm bu ballı, rantı yüksek iştiraklerin başına Mansur Yavaş getirdi. En sonda baş danışman yaptı. Sonra kalktı ısrarla ve inatla onu belediye başkanı yapmak için çırpındı. Etimesgut'tan yahut Mamak'tan belediye başkanı yapmak istedi. Yapılmayınca istifa kartını çıkardı Mansur Yavaş ve Keçiören'den belediye başkanı adayı yapılmasını sağladı. Bu ne sevgi ah, bu ne ızdırap. Bu ne sevgi yahu. Şimdi gelelim asıl hikayeye. Birlikte kazanacağız. Birlikte kazanmışlar deniyor. Birlikte, ya bu sloganı koymuş buraya. Birlikte kazanmışlar deniyor. İddia o. Mesut Özarslan'ın Mansur Yavaş'ın kara kutusu olduğu iddia ediliyor. Çok şey bilen adam 2019'dan bugüne Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin ballı iştiraklerinin başına yerleştirilmiş. Bak Mansur Yavaş, Mesut Özarslan AK Parti'ye geçsin diye yahut MHP'ye geçsin diye sabah akşam dua ediyor. Geçerse konu kapanacak. Geçmezse diye de uykuları kaçıyor Mansur Yavaş. Dikkat ederseniz istifa sürecinde, bu küfürleşme sürecinde Mansur Yavaş topa girmedi. Oysa Mansur Yavaş'tan beklenen şuydu. Ki İYİ Parti il başkanı mı neydi şeyde Ankara'da Mesut Özarslan. İYİ Partili bir isim. Yani milliyetçi kökenli bir isim. Yani Mansur Yavaş da geçmişten irtibatı olan, hatta MHP'den falan da irtibatı olabilir bir isim. Bu şahıs AK Parti tarafından kabul edilmemeli. MHP tarafından kabul edilmemeli. Zaten birileri çıktı dedi ki işte AK Parti'ye geçecek falan dedi. AK Parti'ye geçmek için can atıyor. Yahut MHP'ye geçmek için can atıyor. CHP'ler de diyor ki burada haklılar. AK Parti bu Mesut Özarslan'ın yolsuzluğu, hırsızlığıyla ilgili 5-6 tane dosya hazırlamış. Buna hırsız diyor. Nasıl AK Parti saflarına katılacak? Bence haklılar. AK Parti ve MHP bu arkadaşı partilerine almamalılar. Benim anladığım kadarıyla da almayacaklar zaten. Peki ne olacak? Ne olacağı geçmeden önce şunu söyleyeyim. Mansur Yavaş'ın çıkıp ben nankör Mesut, ben yıllardır senin arkanda durdum. Senin için CHP ile kavga ettim. Seni 2019'dan bugüne Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin en ballı iştiraklerinin başına getirdim. Yetmedi baş danışmanım yaptım. Yetmedi Keçiören'e belediye başkanı yaptım. Sen şimdi beni nasıl böyle zora düşürürsün demedi. Cepheden Mesut Özarslan'a dalmadı. Acaba neden? Bu arkadaşa ilişkin Portaş'tan tutun da Yılmaz Özdil'in saydığı o diğer kuruluşlarla ilgili acayip şaibeler, iddialar, şunlar bunlar var. Ben demiyorum. Özgür Özel diyor. Özgür Özel Mesut Özarslan'a hırsız diyor. Karaktersiz PİÇ diyor. Ben demiyorum. Yılmaz Özdil işaret ediyor. Bu adam sağlam pabuç değil diyor. O da CHP'yi suçluyor. Siz ne yaptınız ya diyor. Mansur Yavaş oraya koyuyor, oraya koyuyor. Gidip niye sormadınız siz diyor. Dolayısıyla ben önümüzdeki günlerde Mesut Özarslan'ın savcılığa çağrılacağını, gözaltına alınacağını ve tutuklanacağını düşünüyorum. Ha? Ve Özgür Özel çok ilginç bir şey yaptı. Israrla Mesut Özarslan için hırsız, kahpe, ne bileyim karaktersiz, PİÇ, işte anasına, babasına saydırdı, hakaretler etti. Yani dedi ki hadi ben demeyeyim. Ya bu adam kötü bir adam. Bu adam hırsız, yolsuz, rantçı. Murat Emir dedi. Rantı çok iyi bilir dedi. Mansur Yavaş, Özgür Özel ve CHP Genel Merkezi eliyle bitiriliyor. Ekrem İmamoğlu'nu hallettiler. Şimdi sırada Mansur Yavaş. Yani Özgür Özel'in Cumhurbaşkanlığı adaylığının önünün açılması için Mesut Özarslan'ı fırsat bildiler.
Ama gelelim öbür tarafa. Mansur Yavaş'ın uykuları kaçıyor. Ya Mesut Özarslan itirafçı olursa, kara kutu çözülürse diye. Portaş'ta öyle iddialar var ki aklınız durur. O iştiraklerde öyle iddialar var ki aklınız durur. Benim iddialarım değil, CHP'lerin iddiası. Mansur Yavaş, sevgili Mansur Yavaş beni mahkemeye verebilir. Ben ne bileyim Portaş'ın içine mi girdim baktım. Portaş'ta ne oluyor ne bitiyor. Ama Osman Gökçek'inden Tolgahan Erdoğan'la, Barış Yarkadaş'ından bilmem kimine, CHP'nin içindeki isimlere, Murat Emir'inden Özgür Özel'ine hepsi söylüyor. Benimle alakası yok. Özgür Özel söylüyor. Kim için? Mansur Yavaş'ın kara kutusu, has adamı. Düşünün ki aralarında nasıl bir ilişki var ve bu ilişkinin meyvesi olarak Mansur Yavaş yanından bir an ayırmamış. En son da Keçiören Belediye Başkanı olması için gemileri yakmış. Dedim ya, bu ne sevgi ah, bu ne ızdırap. Şimdi Mesut Özarslan diyor ki Özgür Özel yanlış insana dokundu. İddia ediyorum 3 ay içerisinde benim yüzümden CHP'nin oyları %5 düşer. Ha. O zaman bu rantı biz CHP Genel Merkezi'ne kadar uzatacağız. Özgür Özel aynı zamanda Mesut Özarslan'a böylesine hakaretler, küfürler etmesinin sebebi Özgür Özel'in Mesut Özarslan'ı olabildiğince itibarsızlaştırıp CHP tabanının gözünde böyle sürünür hale getirip oradan gelecek itiraflarının önünü kesmek bence. Hangi CHP'li milletvekilleri, hangi CHP Genel Başkan Yardımcısı, hangi üst düzey CHP'li Mesut Özarslan'la iş tuttu? Önümüzdeki günlerde bunları duyacağız, göreceğiz. Ve bu iş, ben iddia ediyorum, Mansur Yavaş'ın tutuklanmasına kadar gider. Değilse gitsinler Barış Yarkadaş'a sorsunlar. Değilse gitsinler Özgür Özel'e sorsunlar. Değilse gitsinler bir takım CHP'lilere sorsunlar. Çünkü Mesut Özarslan konuşursa Mansur Yavaş biter. Sadece Mansur Yavaş bitmez, CHP Genel Merkezi'ne de sıçrar. O yüzden Özgür Özel iki şey yapıyor. Bunlardan bir tanesi Mesut Özarslan üzerinden Mansur Yavaş'ı bitiriyor. İki, Mesut Özarslan'ı itibarsızlaştırarak onun itiraflarının CHP Genel Merkezi'ne sıçramasını ya da sıçradığında taban tarafından kale alınmamasını sağlamaya çalışıyor. Hikaye net. Acayip işler göreceğiz. Bu arada Özgür Özel'in genel başkanlığı da sallantıda. Çünkü parti içinde Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın isimlerin rahatsızlığı giderek yükseliyor. Başkaca istifalar, yağmur gibi istifalar gelecek. Bak demedi demeyin. CHP'den gerek milletvekili, gerek belediye başkanı, gerek ilçe başkanı, gerek belediye meclis üyesi yağmur gibi istifalar gelecek. Ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun mutlak butlan meselesi de kapanmış değil. Emin olun, Kemal Kılıçdaroğlu için mutlak butlan çıkar ve Kemal Kılıçdaroğlu yeniden CHP Genel Başkanı seçilirse CHP'liler rahat bir nefes alır. Oh derler.